Erdoğan sonrası güç savaşlarının sebebi yayının başında bahsettiğim gibi Erdoğan'ın hastalığı mı yoksa belki de AK Partililerin bile pişman olduğu başkanlık sisteminden dolayı mı? Yani artık kaybedeceğini anlayan AK Partililer başkanlık sisteminden de rahatsız olup yeni bir sistem için, yani Erdoğan dışında birilerinden bahsediyorum, yeni bir sistem için bir dizayn mı yapmaya çalışıyorlar? Bu soruyla başlayalım.
Evet Ferit Bey. Şimdi farkındaysanız Recep Tayyip Erdoğan'ın hastalığı söz konusu olmasaydı bu tür tartışmalar hiç açılmayacaktı. Ama öyle anlaşılıyor ki biz daha önceki yayınlarımızda da söyledik ki Berat Albayrak, Süleyman Soylu, Hulusi Akar ve Hakan Fidan isimleri geçiyor. Belki partinin içinde de Numan Kurtuluş'un isminin geçmesi normal şartlar altında doğaldı. Doğaldı bunlar. Ama öyle bir sistem inşa edildi ki kurum ve kuralları, müesseseleri, demokratik hukuk devletinde olması gereken, yani oyunun kurallarının önceden yazılı bir şekilde belirlenmiş olması düzeninden öylesine uzaklaştık ki bu uzaklaşmanın sonucu olarak sistemin, müesses nizamın merkezinde bulunan Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsına bağlı olmak üzere onun sağlık problemleri, ömrüne veya bu yönetim tarzını, tek kişiye bağlı yönetim tarzını ne kadar daha götürebileceğine bağlı olarak tartışmaların odağında hep Recep Tayyip Erdoğan var. Normalde düşünün ki bir demokratik hukuk devletinde seçimlerle, sandıkla, hukuk mekanizmalarıyla, rekabetçi, yarışmacı bir demokratik mekanizmalarla yönetimin değişmesi hiç problem olmaz. Hatta demokrasinin faziletinden bahsedilirken de hep şu söylenir. Demokrasinin fazileti yönetimlerin hukuk içinde kansız, kavgasız el değiştirmesidir denir. Yani demokrasinin fazileti anlatılırken, en önemli erdemi anlatılırken yönetimlerin el değiştirme biçimindeki barışçıl yöntemlere vurgu yapılır. Ama farkındaysanız biz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte ve bu sistemin merkezinde, odağında bulunan ve esas itibariyle de bu sistemin ortaya çıkmasına yol açan siyasal aktörlerin görünür aktörler ve görünmez aktörler diye ikiye ayırarak incelemek durumunda olduğumuz öyle bir sistem inşa ettik ki şimdi Recep Tayyip Erdoğan'ın çalışamaz duruma, sağlık sebepleriyle çalışamaz duruma düşmesi halinde ne olur diye bütün kamuoyunun, Türkiye'nin, Türk siyasetinin meşgul olduğu bu husus oluyor. Normal ülkelerde böyle bir problem olmaz. Bu bizden kaynaklı, bu sistemin inşa edilmesinden, mimarisinden kaynaklı bir problemle karşı karşıyayız. Ben
Evet, yani normal demokratik ülkelerde böyle bir şey olmaz diyorsunuz. İsim üzerinden tartışılmaz, sistem üzerinden tartışma olabilir. Bizde isim üzerinden oluyor. Ama artık buna alıştık.
niye peki?
Yani bu yıllardan beri böyle. En azından şöyle bir soruyla devam edelim. Yani ister sağlığından dolayı olsun ya da ister sistemsel, yani başkanlık sisteminin kendisine kaybettireceğini anlayan Erdoğan ve ekibi aslında bilinçli bir şekilde Erdoğan'ı aday yapmaz mı? Erdoğan aday olmaz mı? Böyle bir ihtimal var mı 2023 için?
Şimdi Ferit Bey, kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil. Şöyle söyleyeyim. Düşünün ki demokratik hukuk devletlerinde, demokrasinin tam işlediği sistemlerde iktidarda bulunan insanların bir seçim kaybı sonucu muhalefet safına geçmesi de o kadar doğal, o kadar normaldir ki. Ama ben şimdi bütün seyircilerimiz nezdinde size bir soru soruyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ı muhalefet lideri olarak tahayyül edebilen, hayal edebilen, seçimi kaybeder de partisinin başında muhalefet lideri olarak görev yapabilir, yapar diyebilen var mı aramızda? Bu soruyu niye soruyorum? Bu soruyu şunun için soruyorum. Öylesine olağan dışı şartlarda bir sistem içinde bulunuyoruz ve buraya gelinceye kadar da sistemin görünür ve görünmez aktörleri birbirlerine o kadar mahkum, mecbur ve bu ortaklığı kaydı hayat şartıyla devam ettirmek zorunda oldukları bir dönemden geçiyoruz. Daha fazlasını ileriye götürmeyeyim. Yani çünkü hukuken de dikkatli laflar etmemiz lazım.
Ya tamam, o zaman şöyle mi diyelim Rubil abi? Yani şöyle mi diyelim? Öyle bir sistem kurdular ki aslında hem lideri yani Erdoğan hem de onun ekibi birbirine zincirleme muhtaç bir sistem kurdukları için Erdoğan'ın 2023'te ya da olası bir erken seçimde aday olmama ihtimali yok diyorsun ki şu anda birçok YouTube kanalında ya da işte ekranlarda Erdoğan'ın aday olmayacağına dair iddialar var.
Kesinlikle bu söz konusu değil. Bizim konuştuğumuz ne peki? Kesinlikle söz konusu olan bu değilse biz neyi konuşuyoruz? Allah uzun, uzun ömür versin. Hepimiz ölümlüyüz. Düşünün ki Recep Tayyip Erdoğan ahirete irtihal etti. Ömrünü tamamladı veya bu sağlık sebepleri ümit ederim ki abartıldığı gibi değildir. Daha da ilerledi ve bu görevi deruhte edecek bir durumda değil.
Sonuna kadar etrafındakiler, Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsında temerküz etmiş olan bu koalisyon, bu ortaklık, yani siyasetin hem görünür hem de görünmeyen aktörleri, hem içerideki hem dışarıdaki aktörleri Recep Tayyip Erdoğan'ın merkezinde bulunduğu bir sistemi normal demokratik yollarla hukuk içinde değiştirmemek için Recep Tayyip Erdoğan'dan daha fazla gayret göstermek zorundalar. Bu da ne demektir? Sayın Cumhurbaşkanı'nın ömrü vefa ettikçe onun yerine başka bir adaylık söz konusu bile edilemez.
Ama ya kazanamıyorsa, yani anketler, araştırmalar, halkın tepkisi ki şu an ortada, yani bir kayıp söz konusu. Yani en azından anketler öyle söylüyor diyelim. Yani seçimde belli olmaz ama anketlere baktığımızda Erdoğan'ın hem reytingi hem de oy oranının düştüğünü görüyoruz. Ya bunu muhalefetin başarısı diye söylemiyorum.
Şimdi
Aslında kendi kendine de kaybediyor. Ekonomi kötüye gidiyor, pandemi, yangın, afet falan derken halk bıkmış durumda. Ya kaybediyorsa bir alternatif düşünemez mi AK Parti yönetimi?
şöyle söyleyeyim Ferit Bey, farkındaysanız geçen hafta biz Metropol'ün bir anketi üzerinde bir analiz yapmıştık. O analize göre 7 Haziran 2015 tarihli seçimlerden önce Cumhurbaşkanlığının onay oranının %37'ye düştüğünü hepimiz biliyoruz. Gördük, hatırlayın. %37'ye düşmüş Cumhurbaşkanlığının görev onayı 7 Haziran tarihli seçimden sonra muhalefetin işe sahip çıkamaması, hükümet kurmayı becerememesi veya istekli olmamaları, bu yükün altına girmemeleri sebebiyle aradan geçen 4 ay içinde %57,8'e çıkmıştı. O anket önünde ise tekrar bakabilirsin. Burada neyi kastediyorum? Burada şunu kastediyorum. Eğer sık sık da anlatıyoruz ya, bir toplumun güvenlik kaygıları, güvenlik endişeleri, beka tehlikesi, varlık yokluk algısı yükseldiği tarihlerde insanlar ekonomik problemleri bile, sosyal problemleri bile bir kenara bırakır, düzen fikri etrafında toparlanırlar. Buna o düzenin korunması, otoritenin sağlanması, düzenin derli toplu bir arada bulunması bütün faktörlerin önüne geçer. Ben dolayısıyla burada bu girizgahı yapmamın sebebi şu. Kimse böyle Recep Tayyip Erdoğan'ın oy oranının hem partisinin oy oranının hem de kendisinin onay oranının %48'lere düşmüş olmasının böyle mutlak bir seçim mağlubiyetiyle sonuçlanacağından kimsenin çok emin olmaması gerektiğini söylüyorum.